Rüyada kristal görmek, rüya sahibinin iş hayatında sıkıntılı bir dönem yaşadığını, işten çıkarılma korkusu, iş verimsizliği, arkadaşları ile anlaşmazlık yaşadığı ve işi patronuna beğendirememe gibi sorunlar yaşayacağını işaret eder. Rüya sahibi iş hayatı dışında sosyal hayatında da bazı sorunlarla karşı karşıya kalacak demektir. Özellikle aşk hayatında ayrılık gibi gelişmeler yaşayacağı için çok sıkıntılı ve acılı günler yaşayacak demektir. Rüyada temiz ve parlak kristal görmek. Rüyada temiz ve parlak kristal görmek, rüya sahibinin uzun yıllar boyunca çektiği acıların parasızlık yüzünden yaşadığı sıkıntıların bu noktadan sonra sona ereceğini, yıllarca çalışıp didinerek biriktirdiği paraya veya güzel iş adımları atarak helal para kazanacağına yorulur. Rüyada kristal kadeh almak. Rüyada kristal kadeh almak, rüya sahibi açısından iyi anlamlara yorulur. Rüya sahibinin en çok istediği idealini gerçekleştirecek olmasına, onun için hayırlı vesileler ortaya çıkartacak kısmete, çok mutlu olacağı biriyle evleneceğine, nasibini bulacağına yorulur. Rüyada kristal kapta bir şey içmek. Rüyada kristal kapta bir şey içmek, rüya sahibinin herkes tarafından beğenilen, takdir edilen, hünerli ve çok güzel bir kız ile yakın zamanda dünya evine gireceğini anlatmaktadır. Rüyada bir kristalin çatlaması. Rüyada bir kristalin çatlaması, rüyayı gören kişinin çalışma hayatında almış olduğu ya da alacağı bir kararın olumsuz sonuç ortaya çıkarmasına delalettir. Bu rüya ile ilgili bir başka yorum ise, rüyayı gören kişinin aile hayatında çok kötü durumlar yaşanacağına delalet eder.